Araya gitmeden önce size bir soru sormuştum. Ee, hangi adaya kendinizi yakın görüyorsunuz demiştim.
<clears throat> Hanımefendi, ben e, ortaokul sıralarından beri kendini solda gören, sol değerleri, Demokratik Laik Cumhuriyeti, e, onun ilkelerini, e, Türkiye'nin kurucu lideri, değişmez lideri, Atatürk ilkeleri doğrultusunda e, yetişmiş biriyim. Tabii bunu ben sadece bir ezberci e, falan bir e, de değilim. E, okuyan, değerlendiren biriyim. E, solda biriyim. Yani bu <clears throat> ama silahlı mücadeleyi, terörü reddeden biriyim. Yani çocukluğumdan beri böyle bir yapım var. E, o nedenle de e, dört adayımıza başarılar diliyorum. E, dört aday da bu milletin evlatlarıdır. Bu milletin çocuklarıdır. E, Sayın Erdoğan yirmi bir yıldır Türkiye'yi yönetiyor. Öncesi belediye başkanlığı var. E, diğer <clears throat> buralardan e, tanıyorum. İki dönem parlamentoda beraber görev yaptık. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nu çok eskiden beri tanırım. E, arkadaşlığımız var, dostluğumuz var. E, dünya görüşü açısından, C H P yönetme açısından farklı düşünüyoruz. E, bana göre yanlış yapıyor, yapıyor. Doğrusunu da söylüyorum, e, söyledim de. E, Muharrem Bey'i çok e, yakinen tanıyorum. Bizim e, ilçe e, başkanlığımızdan beri tanıyorum. Parlamentoda da iki dönem yine beraber e, görev yaptık. E, <clears throat> Sayın Sinan Oğan Bey'le de e, çok medeni bir ilişkimiz var.
Sinan Oğan.
Birkaç televizyon programına e, beraber e, katıldık. Değerli görüşleri var. Burada benim oyum belirleyecek olan ortaya koyacakları program, Türkiye'nin bu ulusal çıkarları doğrultusundaki duruşları, söylemleri ve tutarlılıklarıdır. Onun için bakacağım, bir programlarını görmem lazım. Ama ben solda olan biriyim. Elbette ki birinci tercihim solda olan bir aday olur. Ama şimdi sol sağ da o kadar birbirine karıştı ki, o kadar birbirine karıştı ki.
Mesela hı hı. Şimdi solda olan bir aday olur dediniz.
Yani örneğin
Şimdi e, söylemlerinizden çıkarıyorum. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'yla aynı düşünmüyoruz dediğiniz için mesela Muharrem İnce olabilir mi?
yani ona ona bakacağız. Şimdi benim herhangi bir arkadaşımıza da haksızlık yapmak istemem. Dördü adayımıza da başarılar diliyorum. Bizim Yaklaşımımız şu. Türkiye'nin demokratik laik cumhuriyet ilkelerine sadece söylemde değil, eylemde de, Türkiye'nin üniter yapısına sadece söylemde değil, eylemde de bağlılığını gösteren bir adayı arkadaşlarımızla beraber tercih edeceğiz.
Peki.
Benim şimdi tek başıma o konuda herhangi bir e, karar söylemem de almam da söz konusu değil.
Peki. Peki.
Arkadaşlarımızla bir araya geleceğiz, toplanacağız, ona göre bir tavrımızı koyacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için tekrardan çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Siz değerli izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Akılda Kalsın'ın bu haftalık sonuna geldik.